Selamlar. Tam evden çıkıyordum ki kargom geldi. İçinizden bir kişiye yine sürpriz bir hediyem var. Hadi gelin açalım. Labubu! Evet, ben de bir popüler kültür kölesi olduğum için bir tane Labubu da ben aldım. Acaba içinden hangi renk çıkacak? Renkleri şurada gördüğünüz üzere yeşil, mavi, kırmızı, şöyle karışık bir rengi var. Turuncu ve lila. Açıyorum. Acaba hangisi çıktı? Ya pembişli olan çıktı. Çok tatlı pembeli sarılı. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Şunun suratına bakar mısınız? Çok tatlı minnoş. Evet arkadaşlar, içinizden bir kişiye bu labubuyu hediye ediyorum. Yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olup videoya yorum bırakmanız. Yorumlardan bir kişiyi seçeceğim ve bu labubuyu hediye edeceğim.